Merhaba, Perde Arkası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuma dizisinin beşinci bölüm beşinci fragmanını derinlemesine inceliyoruz. Her saniyesi dikkatle hazırlanmış bu kısa fragman aslında çok şey fısıldıyor. Sözde birkaç sahne ama alt metinlerde çok güçlü mesajlar, ipuçları ve karakter gelişimleri gizli. Fragman Elif'in sessiz, düşünceli bir şekilde camdan dışarı bakmasıyla başlıyor. İlk bakışta sıradan bir sahne gibi görünse de kamera açısı ve ışık kullanımı karakterin içsel yalnızlığını ve çaresizliğini çok iyi yansıtıyor. Bu bakışlar bize Elif'in artık sadece bir izleyici değil, olayların tam ortasında bir oyuncu olduğunu söylüyor. Gözlerindeki boşluk hem geçmişin ağırlığını hem de gelecek kaygısını bir arada barındırıyor. Hemen ardından gelen sahnede Kamil ile Züleyha'nın gergin konuşması dikkat çekiyor. Kamil'in "Her şey senin yüzünden oldu" diye bağırması sadece bir öfke patlaması değil. Bu replik aslında geçmişte yaşanan, henüz bize gösterilmeyen büyük bir olayın kapısını aralıyor. Züleyha'nın sessiz kalışı ise suçluluğun ve çaresizliğin birleştiği o tanıdık duyguyu yansıtıyor. Bu sahnede karakterler sadece birbirine değil, izleyiciye de hesap veriyor gibi. Ardından gelen gizemli telefon sahnesi ise fragmanın temposunu bir anda değiştiriyor. Elif'in çalan telefonu açtıktan sonra yüz ifadesi tamamen değişiyor. Şaşkınlık, korku ve merak bir arada. Bu sadece yeni bir karakterin devreye girmesi değil, aynı zamanda geçmişten gelen bir sırrın tekrar yüzeye çıkması olabilir. Belki de Elif'in tüm dengelerini alt üst edecek bir gerçekle yüzleşmesi an meselesi. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay da müzik kullanımı. İlk sahnelerde yavaş ve melankolik melodiler varken telefon sahnesinde müzik bir anda kesiliyor. Bu sessizlik aslında çok şey anlatıyor. Yönetmen burada sessizliğin sesinden faydalanarak izleyiciye bir tedirginlik duygusu veriyor ve bir şey olacak hissini güçlendiriyor. Işık kullanımı da oldukça dikkat çekici. Elif'in sahnesi loş grilere boyanmışken Kamil ve Züleyha'nın sahnesi daha keskin kontrastlarla dolu. Bu da karakterlerin içinde bulundukları psikolojik durumu yansıtmak açısından oldukça başarılı bir tercih. Genel olarak beşinci bölüm beşinci fragmanı bize dizinin dramatik yapısının giderek yoğunlaştığını, karakter çatışmalarının derinleştiğini ve çok yakında büyük bir kırılma noktasının yaşanacağını haber veriyor. Bu kısa fragman aslında çok güçlü bir dramatik gerilim taşıyor. Yüzleşmeler, gizemli gelişmeler ve karakter dönüşümleri kapıda. Peki sizce Elif'in aldığı o gizemli telefon kimden geldi? Kamil gerçekten Züleyha'yı suçlayacak kadar haklı mı? Ve en önemlisi, bu yüzleşmeler dizinin gidişatını nasıl değiştirecek?
Yorumlar kısmında teorilerinizi okumayı çok isterim. Sizce sıradaki bölümde bizi ne bekliyor? Perde arkasına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni analizler için bildirimleri açmayı unutmayın. Her fragman bir ipucu, her detay yeni bir anlam. Birlikte çözmeye devam edelim. L görüşmek üzere.